Bir şey söylemeyecek misin?
Ne gibi?
İfademi neden geri aldığımı sormayacak mısın?
Hayır.
Doğru, sen neden aldığımı zaten biliyorsun, değil mi?
Tahmin ediyorum.
Ve tahminlerin hep doğru çıkıyor.
Genellikle.
Az önce bir katilin elini kolunu sallayarak dışarı çıkmasına izin verdiğime inanamıyorum. Durdurur musun arabayı, hava alacağım.
Savaş elini kolunu sallayarak dışarıda gezen ne ilk katil ne de son katil. Bu konuyu kafanıza takmayın.
Hani ne karar verirsen vereyim yanımda olacaktın? Böyle mi olacaksın yanımda?
Ben size doğru bildiğinizi yapın dedim. Düşmanla işbirliği yapın demedim. Hem siz istiyorsunuz ki ben sizin vicdanınızı rahatlatayım bayan. Ben sizi korumakla görevliyim. Vicdan Allah'la aranızda.
Ben senden hiçbir şey istemiyorum. Ben sadece beni anlamanı bekledim. Kimse beni anlamasa da senin beni anlamanı bekledim.
Benim sizi anlamam niye bu kadar önemli peki?
Çünkü şu anda güvenebileceğim tek insan sensin. Senin dışında bana doğruları söyleyen kimse yok. Annemin dediğini duymadın mı? Büyük bir yalanın içinde yaşıyorsun dedi bana. Ne demek oluyor bu? Sana diyorum.
Dinliyorum.
Bu kadar mı yani?
Bakın bunu niye yaptığınızı anlıyorum. Ama doğru yapmadığınızı söylüyorum. Eğer geçmişe dair bir meseleyi çözmek istiyorsanız konuşmanız gereken kişi Savaş değil. Aziz Bey.
Anlatsa anlatırdı zaten. Görmüyor musun? O da beni bu meselenin içinden uzaklaştırmaya çalışıyor.
Doğru olanı yapıyor. Belli ki meseleyi deştikçe altından pislik çıkacak.
Ya sen bana kendin demedin mi senin ailenden seni birisi öldürmeye çalışıyor diye? Belki annem o kişinin kim olduğunu biliyor. Belki benim düşmanım annemin de düşmanıydı. Orada bana anlatmak istediği bir şeyler vardı Maraşlı ve ben bunları öğrenmek istiyorum. Zaten ölürken yanında olamadım. Belki bu meseleyi anlarsam biraz da olsa huzur bulmasını sağlarım.
Mahur Hanım, hızlı koşmak için düşmanın atına binen sensin. Kimse suçlama.
Bir şey soracağım. Nasıl yapabiliyorsun sen bunu?
Neyi nasıl yapabiliyorum?
Dünyanın en duygusal, en anlayışlı adamı gibi davranıp sonra birden nasıl böyle olabiliyorsun? Pardon, unutmuşum. Sen bana fikir vermek için değil, beni korumak için yanımdasın, değil mi? Hadi gidelim.